Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel robayı çalışacağım. Bu robamız sıfır altı aylık bir roba ee, ve yetmiş dört ilmeğiyle başladık. Şu şekilde şablonumuzu göstermek istiyorum size. yetmiş dört ilmeğiyle başlayıp iki yüz kırk üç ilmeğiyle bitireceğiz robamızı inşallah. Nasıl çalıştığımızı şöyle tam gösterelim. Evet. Ben bir şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört sırayı attım. Bu dört sıradan sonra arka yüzdeyim. Bir tane ilik evi açtım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane pat için ters örüyorum. sekiz ve dokuz. iki tane de şu düzleri yapacağım. Şimdi burada bir tane artma işlemi yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle de yapabilirsiniz. Kenardan bir tane ilmeği çıkartıp düz olarak öreceğiz. İki tane ters, bir tane düz. Bir, iki tane ters, bir tane düz öreceğiz. Bir, iki, iki tane, bir tane düzden sonra iki tane ters. Bu şekilde ilmelerimizi arttıracağız. Şu başta şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek kalıncaya kadar arttırmamı yapacağım. Şuradan bir artma yapacağım. dokuz ilmek kalınca ben tekrar göstereyim. iki tane ters, bir tane düz olarak artma yapıyoruz. Evet, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmem kaldı ve iki tane ters ördüm. Hemen buradan bir tane daha artış yapacağım. Son artmayı yapacağım, düz olarak öreceğim ve bu dokuz ilmeği ters olarak diğer başta yaptığım gibi ters olarak öreceğim. Düz yüzde ise Bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters, iki tane düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Bu iki düz bir tersi e, şimdi gidip geleceğim altı sıra. Burası şu kısım oluyor. Bu altı sırayı e, örüp geleceğim inşallah. Evet. Tam altı sırayı tamamladım. altı sıra düzümüz. bir, iki, üç tane burada ajurumuz oluştu. Şimdi ise şu ters olan sıramızı gideceğiz. Tüm ilmelerimizin tamamını ters olarak öreceğiz. Sıranın sonuna kadar. Burada arkada ise bu şekilde şu bölümü koyacağız arkada. Modelimizi kuracağız yani. Evet, iki, dört, altı, yediden sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ters ilme örüyorum. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek, bir tane ters örüyorum. Arkadan sekiz tane ters, bir tane düz olarak ördük. Şimdi ön yüzdeyiz. Şimdi yedi tane ters öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane artma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz örüyorum. Bu sekiz düzden sonra bir tane artma yapıyorum. O ters ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Bir artış daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir tane artıyorum, bir ters örüyorum, bir tane daha artıyorum, sekiz tane düz örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Arkadan ise bundan sonra ilmelerimin tamamen ters olarak ilmelerimi tamamen ters olarak öreceğim hepsini. Bu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Buradan sonra şu bölümden sonra ilmelerimiz tamamen arkada ters örülecek. Önde ise düzler düz, tersler ters örülecek ve bu şekilde ilk artışımızı yaptım. altı sıra artış yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sırada bu bonbonları yapacağım. Evet arkadaşlar, ben robamı örmeye devam ediyorum. Robamın şöyle göstereyim. Şu kısımlarını burada ajurlu yaptım. Gizli artma yapmadım. Normal artma yaptım ki tam belli olsun, anlatmak istediğim tam anlayabilirsiniz diye. Burada ise bakın burada gizli artma yaptım. Siz isterseniz gizli artma yapın, isterseniz benim gibi bu şekilde ajurlu artma yapın. Bu şekilde ajurlu yapmayı, artmayı yaptıktan sonra kaç tane yapmışız hemen bir görelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane artış yapmışız. Burada, şurada daha net gözüküyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane artma yapmışız. Şimdi burada ise şu toplama işini yapacağız. Hemen inşallah Allah izin verirse göstereyim. Evet. Ee, şöyle baktığım zaman şimdi burayı toplayacağım. Bu altı sıra ajurdan sonra e, yetmiş dört ilme başlamıştık. yedi ilme şu terslerimiz var. yedi ilmeden sonra iki tane düz ördüm. Bir tane ters olarak arttırdım. Bu şekilde şu sonunda yedi ilmek kalıncaya kadar devam ettik. Ee, bu başta ve bu taraftaki başta da artma yapmadım. Sadece yedi ilmeden sonra şu iki düzlerin arasında artma yaptık ve üst kısma geçtiğimizde ise sekiz tane düz, bir tane ters olarak tabanını kurduk ve bu bir tanenin yanından artma yaptık. Hem buralardan hem buradan artmalarımızı yaptık. Şimdi ise Kenardaki ilmelerimiz, artışlarımız bitti bu sıra. Bu sıra artış yapmayacağız. Bir üst sırada artma yapacağız. Bu sırada artış yapmıyorum. İlmelerimi ördüm ve burada sekiz tane ilmeği iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekizini bu şekilde sıkıca topluyorum. Bir tane zincir atıyorum ve buraya fıstık yapacağım. Dörtlü bir fıstık yapıyorum. Siz dört beş ne atarsanız iki, üç, dört. Bu dört ilmeği topluyorum ve buradan tam top dursun diye yapacağım. Şişime takıyorum ve diğer ilmeği örmeye başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane, burada arada on üç tane ilmemiz var. Tekrar aynı şekilde ilmelerimi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ilmem var. iki, dört, altı, sekiz. Bunu hepsini bir komple çekiyorum ve sıkılıyorum burada. Çektiğim ilmeğiyle birlikte bir tane fıstık yapıyorum buraya. iki, üç, dört. Bu fıstığı tekrar arkaya dönerek bu şekilde arkaya sabitliyorum ki daha güzel dursun diye.
Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Evet, e, kesmelerimi tamamladım. Buradaki pomponlarımı yaptım gördüğünüz üzere. Hepsini tamam ettim. Arkadan ise tamamen ters olarak örüp geldim. Şimdi bu sıra bir sıra ters olarak komplesini bu şekilde hepsini ters olarak öreceğiz. Bir sıradan sonra, bu sıradan sonra şu bölümü kuracağız. Ee, dediğim gibi ben bu şekilde ajurlu çalışıyorum ki rahatlıkla anlayıp görebilirsiniz diye. Bu sırayı bu şekilde aynı ters olarak öreceğim. Arka sırayı da ters olarak örüp tekrar ön yüze geleceğim. Evet, arka sıradan ördüm. Bir sıra bir diş haraşo olarak ördüm. Şimdi ise yirmi tane ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Tam e, şu ortayı baz alarak, bakın şu orta kısmı, şu üçgenin ortadaki ilk ilme, şu ilk ilmeği takip ederek bir tane artma yapıyorum. Bir tane burada ters örüyorum. Tekrar bir artma daha yapıyorum ve on üç tane ilme öreceğim bu araya. Şu iki ara on üç tane ilme olacak. Arttıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Bu on üçten sonra hemen şurayı şu şekilde takip ediyorum. Bir tane artma yapıyorum. Bir ters örüyorum. Bir artma daha yapıyorum. Aynı şekilde on üç tane ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Başına atıyorum. Bir ters örüyorum. Başına atıyorum. Aynı şekilde on üç ilmek daha yapacağım. Şimdi ben burada size bunun e, şablonunu çizmek istiyorum. Nasıl yaptık? Nasıl ayarladık? Şöyle düz olarak şu kısmı şu şekilde düz olarak anlatayım şöyle. Buraya yedi tane ilme attık şu kısma ters olarak. Şöyle ters işareti yapayım. yedi ilmek. yedi ilmekten sonra iki tane ilmek düz ördük. Düz işareti ise şu işaret. Düz. Burada bir, iki, üç taneden sonra dördüncü sırada arkada e, isterseniz siz ön sırada da bu e, artma işlemini yapabilirsiniz. Ve bir tane ters yaptık. Bundan sonra bir tane ters. Ta ki aynı şekilde şu son kısımda yetmiş, toplamda yetmiş dört ilmemiz vardı. yetmiş dört ilmek atmıştık. Şu sonda aynı şekilde iki tane düz, bir tane ters. Şurada yedi tane ters, şu son kısımda yedi ters, iki tane düz. Tekrar bu ters e, düz işareti ve bir tane de tersimiz olacak. Şu arada iki tane düzümüz olacak. Tabii bu şekilde yayacağız şu arayı. altı sıra şu şekilde altı sıra düz sıra olarak, haroşa sırası olarak Haraşo sırası da üç sıra. Bunu yaptıktan sonra şu kısımda ise şu kısımda hemen bu yedi ilmenin yanından şuradan şurası yedi ilme. Bir tane şurada yedi ilmekten sonra sekiz ilmek düz, bir tane ters, sekiz düz, bir tane ters. Bu şekilde tam on tane düz ayarlıyoruz. sekiz ilmekten sekiz ilmekten on tane düz ayarlıyoruz şuraya. Ondan sonra bunları bir bir altı defa sekiz düzü altı defa artıyoruz. Bu sekizin hem sağından hem sağından hem solundan artıyoruz. Şu şekilde arttıktan sonra sekizini bir toplayıp bu şekilde sekizini bir toplayıp şurada ise bu, bu artışlarımız bittikten sonra kenarda yirmi ilmek, yirmi ters, yirmi ters ör, bir tane arttırıyoruz. Bir sağından bir solundan arttırıyoruz. Tekrar on üç ilmek, bu iki bonbonun arası şöyle göstereyim. iki arası on üç ilmek. Bu şurayı kaç defa arttıracak? beş kez, beş defa artış olacak. Evet, biraz karışık oldu ama inşallah öbür sayfada düzleyeyim ben. Bu şekilde bir sıra örüp geleyim.
Evet, ben burada bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumu tamamladım. beş defa artış yaptık. Burada bundan sonra robamızı bitirmiş olduk, tamamlamış olduk gördüğünüz gibi. Bu beyaz, bu da su yeşili güzel bir roba oldu. Şimdi ise kaç tane olduğunu ben anlatmak istiyorum size. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı tane önde ilmemiz var. elli üç tane burada ilmemiz var. altmış beş tane arkada ilmemiz var. Yine elli üç burada, otuz altı tane de burada ilmemiz var. Şimdi bu sıra ben gidip geleceğim ve bu ayırmış olduğum ilmeleri keseceğim. İsterseniz siz birkaç sıra daha devam edebilirsiniz veya burada kesip bu şekilde ben bir sıra gideceğim. Evet arkadaşlar, roba çalışmamı bitirdim. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bunun devamını diğer videomda çekeceğim inşallah. O güne kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.